Şu an biraz karışık.
Tamam.
Tamam. Söyle hocam.
Her iki tarafa da dönebiliyor.
Evet.
Ekstra kuru dediği ürünlerinizi tam anlamıyla kuru çıkarır ama çok fazlası verdiği için ürünleri biraz kırışık çıkartabilir.
Tamam.
Genel olarak gündelikte kullanacağınız sentetik ve pamuklu kıyafetlerde dolap kuruluğunu kullanacaksınız.
Hı hı.
Dolap kurulu tam anlamıyla kuru çıkarır. Ütüleyip üstünüze giyebilir ya da dolaba koyabilirsiniz.
Hı hı.
Ütü kurulu ise çok hafif nemli bırakır, rahat ütü yapabilmeniz için.
Hı hı.
Bu pamuklu ve sentetikler için geçerli. Genelde kullanacağınız programlar bunlar.
Tamamdır.
Hassas dediği ince, elyaf tarzı olur, eşarp tarzı bu tarz şeyleri hassasla yıkarsınız.
Hı hı.
Sürekli kurutma dediği içinden çıkarttığınız hafif ıslaktır, nemlidir. yirmi dakikada atıp tekrardan kurutabilirsiniz.
Hı hı.
Alerjik dedi herhangi bir alerji, her şey, herhangi bir şey alerjisi olan ya da rahatsız olan, hasta olan bebek, çocuk kıyafetlerini bu, bu bölümde yıkarsınız.
Hı hı. Tamamdır.
Mikrop bakterileri öldürür.
Hı hı.
Yorgan dediği yorgan, e, pike tarzı, yorgan, battaniye. Bunları bu bölümde yıkıyorsunuz. Ama çok fazla koymayın çünkü onlar yoğun ısla yani e, makineden biraz daha fazla çıktığı için kuruma süresi uzun olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Hani bu sürede süre içinde çok koyarsanız kurumamış olabilir.
Hı.
Yani iki parça, bir parça o tarz.
Tamam.
Spor kıyafetler, karışık kıyafetler, yünlüler aynı şekilde.
Tamam.
Yünlü bu yünlüler dedi e, battaniye tarzı, yani polar tarzı öyle söyleyeyim.
Hı. Tamamdır.
Havalandırma dedi yazdan kışa, kıştan yaza geçtiğimizde e, örnek veriyorum şimdi kışlık kıyafetler dolapta duruyor.
Hı hı.
Bunlardaki rutubet kokusunu bir on dakika havalandırmaya yarıyor.
Hı.
Ya da gün içerisinde bir ortamda bulundunuz, sigara koktu üstünüz.
Hı. Evet.
Pis bir koku var.
Hı hı.
on dakikalık havalandırma şeyi var.
Kuruyu çıkarıp atıyoruz. Havalandırıp alıyoruz.
Yani üstü, üstünüzdekini çıkartabilirsiniz. Yani şu an üstünüzde örnek veriyorum.
Ha yani ıslak.
Sindi bir istemediğiniz bir koku sindi üstüne.
Hı.
Atıyorsun, on dakika havalandırıyorsunuz.
Hı. Tamam.
otuz dört dakika dediği bu e, bir kişinin giyebileceği kıyafet. Örnek veriyorum makineden kısa programdan on beş dakikalık programdan bir kıyafet çıkarttınız.
Hı. Hı hı.
Benim bunu acil giymem lazım diyorsunuz. otuz dört dakikada kurutuyorsunuz.
Hı.
Giyiyorsunuz.
Giyiyorsunuz. Ama tabii tek yani yani kız.
Yani, yani bir kişinin giyebileceği öyle diyeyim.
Hı, anladım. Okey.
yirmi dakika gömlek dedi de gömlek tarzı örnek veriyorum. Bir toplantı için ya da giyeceğiniz bir gömlek var.
Evet.
Onu yirmi dakikada kurutuyorsunuz.
Hı.
Onun haricinde havlu, bornoz tarzı ürünleri, yani suyu fazla emen ürünleri, yani tek onları birlikte atın.
Evet.
Hani kıyafetlerinizle birlikte atmayın. Çünkü onların kuruma süresi biraz daha uzun olduğu için örnek veriyorum tişört on dakikada kuruyorsa o kırk dakikada, elli dakikada kuruyor.
Hı. Ha.
Şimdi e, o kuruyana kadar kuru tişört içinde dönüyor ve zamanla küçülmeye sebep olabiliyor. Bilginiz olsun. Onları tek hal tek parça halinde atın.
Ha. Tamam. Doğru kullanım çok önemli bu konuda.
Tabii.
Evet.
O yüzden havlu, bornozları, hani polar tarzı şeyleri tek hal tek seferde atın. Hani kıyafetleri atmayın, katmayın içine.
Süper. Tamamdır.
Bu kadar. Onun haricinde şöyle göstereyim.
Ee, hı.
Su haznesi.
Haznesi falan da var.
Bunu üç dört yıkamada bir bakarsınız. Kullanma şeklinize göre dolduğunda dökebilirsiniz ya da bunu ütüde temizlikte kullanabilirsiniz. İçindeki saf sudur.
Tamam. Uyarı verecek mi öyle bir şey olursa?
Verir. Sen ama yine, yine de yenge bir baksın üç dört yıkamada bir.
Tamam.
Şimdi yoğun kullanır örnek veriyorum. İki, iki, ikinci yıkamada bir baksın.
Hı hı.
İkinci günde bir baksın.
Tamam. Ama yine uyarı veriyor değil mi yani?
Tabii.
Heh, o, şimdi unuturuz ya, insanlık hali sonuçta.
Şöyle göstereyim. Filtresi var burada.
Tamam. Filtreyi her yıkamada mı şey her kurutmada mı çıkarıyoruz?
İki, iki, bunları da iki üç yıkamada bir bakarsanız bunlara polarlardan tüy yün bunlara gelir.
Hmm.
Bunları temizlersiniz.
Tamam. Süpürge makinesiyle çekebilir miyiz?
Süpürge yani fırçayla, yani fırçayla süpürge şey yapın, süpürgeyle çekin. Eğer yıkarsa tam anlamıyla kuru koyması lazım.
Tamam.
Çünkü nem algılama sensörleri var. Islak olursa çalıştırmaz makineyi.
He. Ee, yıkamamamız lazım aslında.
Bilginiz olsun. Tabii.
Anladım. Şeyle çekeriz ya.
Yani yıkarsanız da kuru bir şekilde. Buraya ayda bir bakmanız yeterli.
Ha, yıkayıp.
Buradan sekenler buraya gelir.
Hmm.
Buraya öyle kolay kolay dolmaz. Aynı şekilde süpürge fırçaya koyarsınız.
Kurut şeyle makineyle çekeriz orayı da.
Aynen. Aynen. Aynen.
Peki biz şu anda mesela bunlar ma- şeyler e, gidersiz oldu. Yani yarın bir gün gider takmak istersek yine sizi çağırıyor muyuz?
Aynen servis arıyorsunuz.
Hı hı.
Burada. Hortumu da burada zaten.
Tamam. Garanti belgeleri falan orada anladığım kadarıyla.
S M S olarak başlatacağım. Yok, ek, e, S M S olarak geliyor. Bu kullanma kılavuzudur. Bir de şöyle bir şey var.
Tamamdır.
Bu makineden çıkarttığınız ürünler, buradaki saatler aldanmayın. Kullandığı, koyduğunuz ürün eğer çok ıslak değilse üç saat, yani dört saat değil de bir buçuk iki saatte de kurutabilir.
Hı, tabii o zaten ta ortalama süre verir canım.
Tabii. Bu maksimumu. Aynen.
Yani çamaşır makinesinin mantığı da aynı zaten. O yüzden sıkıntı yok.
Bu kadar abi. Hayırlı olsun.
Teşekkür ettim. Wi-Fi'ye bağlantı seçeneklerini e, gösterirsen ben bağlarım.
Abi onu ben o Wi-Fi bağlamayı ben böyle söyleyeyim.
Tamam, ben onu kurcalarım.
Ben de bilmiyorum pek.
Sıkıntı yok. Ben çamaşır makinesinde de ben yapmıştım zaten.
Tamamdır abi.
Başka bir şey yok. Bir şey olursa ben sizin numara